E, Gezi Parkı'nda e, Sayın Vekilim e, size de sorayım, cümle alayım. E, sanatçıları e, örgütlediğine dair e, bazı iddialar var.
İddialar var, evet.
Evet. Buyurun Melih Vekilim.
Şimdi e, biz de çok yeni olduğu için çok hakim değiliz.
Çok yeni.
Ancak şunu söylüyorum. on bir yıl olmuş Gezi olaylarına. on bir yıl. Gerçekten on bir yıldan sonra bu olayı planladığı iddia edilen Ayşe Hanım'a yani şimdi mi ulaşıldı? Ve bunlar gelince gerçekten Türkiye'deki adaletin nasıl işlediği konusunda bütün halkın olduğu gibi benim de müthiş endişelerim var. on bir yıl önce işlenen bir suçtan veya yapılan bir hatadan dolayı bugün soruşturma açılıyorsa bunda bir sıkıntı var. Bu aklımıza ne getiriyor? Geçmişte FETÖ soruşturmalarını getiriyor. FETÖ soruşturmalarında da işte sen beş yıl önce bunu dedin, on yıl önce bunu dedin. Yani çok e, ciddi e, bir soruşturma olacağını çok tahmin etmiyorum. İnşallah e, yanlarım. Ama yani bu kadar on yıl, on bir yıl geriden gelen bir soruşturmanın ne kadar e, detaylı olacağını da bilmiyorum. Yani beyanla mı gelecekler? İşte ben sizi sevmiyorum. Eskiden FETÖ soruşturmasında öyleydi. Hele hele on beş Temmuz'dan sonra herkes birbirini ihbar etti. Herkes birbirini ihbar etti. Rakibini e, ihbar etti. Bu FETÖ'cü de, bu böyle dedi, bu böyle dedi. Dünya kadar insan içeriye girdi çıktı. Yani burada bir yanlışlık var. Bitmedi mi yani on bir yıl boyunca Gezi olaylarının soruşturması,
Bizim
Katil.
cezaları?
anladığımız kadarıyla şöyle, e, hani bir konu ortaya çıktı bu Ayşe Barım'la ilgili önce.
Doğru.
Arkasında insanlar cesaret buldular. E, tekelleşmeyle ilgili sanatçılardan arka arkaya açıklamalar geldi. Herhalde sonra yine diğer sanatçılar cesaret bularak ya evet burada da böyle bir şey olmuştu, bizi örgütleyen oydu diye ihbar edip, yani iddia da etmiş olabilirler.
Şimdi
E, Dem konusu var. E, İkinci tabii bu biraz tabii bu yangından dolayı gölgede kaldı ama e, Dem e, görüşmesi, ikinci görüşme şimdi gerçekleşti. Vekilim sizinle başlayayım. Bu e, konuya nasıl yaklaşıyor C H P? Şimdi C H P'de aslında yol haritasını açıklayacaktı. O davada asılı kaldı gerçi de. Buyurun.
ben şu Ayşe Hanım'a bir şey söyleyeyim, parantez açıp hemen kapatacağım. Ee, az önce söylediğim gibi sanatçılardan bahsettiniz. Evet, vay Türkiye'nin haline diyorum. Sanatçı Türkiye herhangi bir ülkede en ayrı insanlardır. Bunlardan mı korktu? Bunlardan mı menfaatlerine zarar gelene kadar konuşmadı? Yani gerçekten eğer baktılar ki menfaatlerine çok zarar geldi, bu meseleye atalım. Daha önce yaptı yapmadı onu bilmiyorum. Ben Ayşe Hanım'ı da tanımıyorum ama vay Türkiye'nin haline diyorum, parantezi kapatmak istiyorum.
Evet, e, şimdi e, DEM Parti'nin üçüncü görüşmeleri yapılacak. İkinci görüşmeleri yapıldı İmralı'yla biliyorsunuz. E, ikinci görüşmeyle alakalı e, bir yazılı e, basın açıklaması yapacaklarını söylediler. Şu andaki ikinci görüşmelerinin hangi boyutta veya nasıl gittiği konusunda kamuoyunun bilgisi dahilinde olanları biliyoruz biz de. Ancak hep şunu söylüyoruz. Türkiye'deki e, eğer terör bitecekse, canlarımız yanmayacaksa bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bunu destekleme yönünde karar aldık. Ama tabii ki bizim de bazı e, yönlendirmemiz, şartlarımız var. Şu anda olayın bütününe haiz olmadığım için net bir şeyler söylemek de çok doğru olmaz. Ama tabii ki her şeyden önce e, İmralı'nın ve e, P K K'nın birlikte hareket edeceğini veya İmralı'nın sözünü dinleyip dinlemeyeceği konusunda da bütün kamuoyunda olduğu gibi benim şahsımda da bazı endişeler var. E, onun dışında e, gerçekten bir şahıs, İmralı'daki bir şahıs bütün bu terörü, üstelik buna Suriye'de dahil, kapatın kardeşim, silahları bırakın, e, işte ben de bana da şu sözleri verdiler, bu sözleri ver, verdiler dediğinde bu silahlar bırakılacak mı? Benim endişem bu. Ee, inşallah yanılırım. Çünkü hiçbir canımız yanmasın. Bunu açık yürekle söyleyelim. Tabii görüşmeler hangi yönde gidiyor? Talepler nedir? E, bunu devlet yönetiyor. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bununla ilgili ne bir kapalı grup toplantısı yapıldı ne de milletvekillerine bir bilgi verildi. Zaten olayın en büyük yanlışlarından bir tanesi bu. Ben özellikle çözüm sürecinde, bundan önceki çözüm sürecinde bunu birçok e, kesime söyledim. Hatta o dönemde e, Selahattin Demirtaş Genel Başkanken Gaziantep'e gelmişti. Onunla birebir de bu konuyu konuşmuştuk. O da bana hak vermişti. E, çünkü e, kapalı kapılar ardında konuşulan her şey bir şekilde başka yönlere e, çekilebilir.
Evet.
E, biz her şeyin çok açık ve seçik bir şekilde bu ülkenin meclisinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konunun konuşulmasını istiyoruz. Ne varsa dökün, kapalı da yapabilirsiniz, halka açık da yapabilirsiniz. Kendi aranızda konuştuğunuz her şeyin e, kapalı olmasına gerek yok. Çünkü sonuçta herkesin amacı aynı. Amacımız nedir? Türkiye'deki terörü bitirmek. E, bunun için de her kesimin, her vatandaşın bunu bilmeye hakkı var. Bunu açık yürekle söyleyeyim. Türkiye bir bedel ödeyecekse bu terörün bitmesiyle alakalı, e, burada şehit ailelerimiz var, gazi yakınlarımız var, gazilerimiz var e, veya herhangi bir şekilde canı yanmış vatandaşlarımız var.
Evet.
E, bunların da fikrinin ne olduğunu alınması lazım. Çünkü sonuçta terörü bitirirken bir kısmı da terörün kucağına, yani başka bir terörün oluşturulmasına izin vermemek lazım. Bu bütünüyle Türkiye'yi ilgilendiren bir yapı olması lazım.
Hı. Peki.
Herkesin bu sorunun içerisinde olması lazım.